Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk günüm, çok heyecanlıyım. Bu heyecanımı sizinle de paylaşmak için böyle bir video gereği duydum. Öncelikle size kanalda yapacaklarımdan bahsedeceğim. Çeşitli deney videoları, challenge'lar, oyun videosu, vlog ve daha birçok şey yapacağız. Şunu bilmenizi isterim ki bu kanal diğer gördüğünüz kanallara fazla benzemeyecek. Kendine özgü bir kanal olacak. Bir bakıma sizin kanalınız olacak. Sizden gelen videoları bu kanalda yayınlayacağız. Her pazar bir video atmak için elimden gelen çabayı göstereceğim. Ve size ilk videom olarak Avataria'yı tanıtmak istiyorum. Avataria oyunu bütün online bir oyundur. Herkesin girebildiği, birçok kişi, çeşitli insanlarla tanışabileceğiniz oyunlardır. Oyunlarda gerekli çeşitli özellikler vardır. Dans etme, ağlama, sinirlenme, evlenme, sevgi olma vesaire gibi. Buradaki tuştan odanızı düzenleyebiliyorsunuz. Eşya alıp eşyalarınızın yerlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Öncelikle bu kaba taslak ilk alanları yerine size biraz oyun oynayıp oyundaki şeyleri göstermek istiyorum. Eylemleri, eşyadaki etkinlikleri göstermek istiyorum. Heyecanlıyım, kusura bakmayın biraz. Öncelikle oyuna gelen ilk etkinlik olan bir Nisan şakası etkinliğini yapacağım sizinle. Kişinin üstüne tıklayıp eşek şakası yap şeklinde yapıp, önceden ben tabela yaptım. Tabela için gerekli malzemeleri toplayıp tabelayı kullanıyorsunuz ve karşıdaki kişiye eşek şakası yapıyorsunuz. Oyuna böyle çeşit çeşit özellikler geliyor. Burada isterseniz de eğlenebiliyorsunuz, sevgili yapabiliyorsunuz. Eğer para biriktirip buradaki sana gümüşlerden biriktirip kanyona gidebiliyorsunuz. Kanyona gitmeyi göstereceğim size şimdi. Buradaki dünya işaretine basıp buradan kanyona basıp direkt kanyona gidebilirsiniz. Benim önceden biriktirme oyunu çok uzun bir süredir oynadığım için şu an otuz yedi levelim. Benim motorum, arabam, her şeye gitmek için malzemem var. Arabanın fiyatı şu anlık elli bin gümüş. Bunu biriktirip isterseniz gidebilirsiniz. Kanyon da bu şekilde bir yer arkadaşlar. Şimdi size mirket avlama alanını göstereceğim. Ve burada bir yer oyun oynayacağım size nasıl bir şey olduğunu göstermek amacıyla. Mirket alanına basıp buradaki böceklerden yapmanız gerekiyor. Böceğiniz eğer yoksa bir tane gold harcayıp bu goldları kullanabilirsiniz. Burada direkt böceklere, mirketlere isabet ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani oyun içinde G T A'ya benzer çeşit çeşit oyun içerisinde oyun var.
<clears throat> Evet, ona basın, ona ulaşınca şeker geliyor arkadaşlar. yirmiye ulaşınca balon, otuzda büyük ayı geliyor. Bunları kendiniz alamıyorsunuz. Bunları oyundaki bir başka arkadaşınıza veyahut da orada bulunan, alanda bulunan kişilere hediye ediyorsunuz. Ve şu an dokuz saniyem kaldı. Büyük bir ihtimal ayıyı alamayacağım ben. Balonu alacağım. Ve balonu başkasına hediye edeceğim. Burada kimse olmadığından dolayı balon bana geldi arkadaşlar. Eğer başka biri olsa başka birine hediye etmek zorundasınız burada. Ve diğer alanları gezdirmek istiyorum oyundaki size. Kafe bu şekilde bir yer. Açılıyor şu an arkadaşlar. Kafe bu şekilde bir yer. Çeşit çeşit kişiler, insanlar oluyor burada. Kulüp, kulübe gidiyoruz şu an arkadaşlar. Kulüpte bu şekilde bir yer. Çeşit çeşit insanlar burada da var. Kulübe dördüncü seviyeden sonra ulaşabiliyorsunuz. Parkta da genellikle evlendikten sonra çocuk bulmak için olan kişiler oluyor. Burada da oturup başkalarıyla konuşabiliyorsunuz. Paten alanı on beşinci seviyeden itibaren açılıyor arkadaşlar. Paten almak için atölyeden ayakkabı yapmanız gerekiyor. Şu an benim de malzeme olmadığından dolayı size onu gösteremeyeceğim. Meydanda aynı parkla aynı işlev görevi görmekte arkadaşlar. Burada da genellikle çocuk bulmak isteyenler, birbirleriyle konu, birbirlerine şaka yapmak isteyen, konuşanlar, sohbet etmek isteyenler arkadaşlar. Sokakta da genellikle sevgili bulmak isteyenler oluyor. Yani bir teklif gelmiş, kabul etmeyeceğim şimdilik. Burada da sevgili bulmak isteyenleri falan bulabilirsiniz. Şu an bir Nisan etkili olduğu için herkes etkinlik yapmak, yapmaya çalışıyor. Ve oyuna yeni eklenen bir yer var burada arkadaşlar. Kayak oteli var. Burada kar yarışı, kar kayağı yarışı falan vesaire yapabiliyorsunuz. Heyecanlıyım arkadaşlar, biraz kekeliyorum, kusura bakmayın. Burada da toplam altı kişi toplayınca burada hep beraber dans ediyorsunuz. Buradan da diğer kişilerin meydan okuyarak kar kayağı yarışı yapabilirsiniz. V I P odasına şu an V I P'liğim olmadığından dolayı giremiyorum. V I P'lik elli gold arkadaşlar. Gold oyunda en zor bulunan şeydir. O yüzden bunu çok dikkatli bir şekilde harcamanız lazım. Görevlerde de işinize yarıyor. Burası da plaj arkadaşlar. Burada da sörf yarışı, plajda dinlenme gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Burası da Cities. Kendinize özel kıyafet tasarlattırabiliyorsunuz burada Gold'la. Genellikle bunların çok aşırı geçmiş olanlar yetmiş seksen levellerin kullandığı bir yer. Veyahut da Gold'u para verip alanların kullandığı yerler burada genellikle arkadaşlar.
Ben Gold'a pek para verme taraftarı değilim. Oyunu görevsiz de gelişmeden de rahat bir şekilde, güzel bir eğlenceli bir şekilde de oynanabiliyor çünkü. Burası da balo salonu arkadaşlar. Burada da dans edebilirsiniz. Dans teklif edebilirsiniz başkalarına. Ve size arkadaşlar son olarak evde etkinlik açmayı göstereceğim. Burada da arkadaşlarınızı, oyundaki arkadaşlarınızı kendi etkinliğinizi davet edebiliyorsunuz. Veyahut da düğün, evlendiniz mesela oyunda. Burada düğün etkinliği oluşturabiliyorsunuz. Etkinlikler kıs-, dünya sekmesi, etkinlikler kısmına basıp etkinlik oluştur deyip buradan alan seçip burada etkinlik oluşturabiliyorsunuz. Ev dışındakilerin hepsi Gold'la açılıyor arkadaşlar. Buraya etkinlik ismini yazıyorsunuz. Ben şimdi bir şey sallıyorum. Açıklama yazıyorsunuz. Ve oluştura bastığınızda etkinlik oluşuyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve de kendi istediğiniz bir video varsa, eğer çektiğiniz hoşunuza giden video varsa benim mail adresime yollayıp bana ulaştırabilirsiniz ve bunları ben bazı günler yayınlayabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.